Memet Usta ne hazırlıyoruz bugün?
Vallahi bugün ne hazırlıyorum? Kendimi hazırlıyorum ha, sana değil. Sac kavurma yapacağım. Kendimi hazırlıyorum ha, sen üstüne alma. Yok kardeş, kaburga ya. Ya yanında sacda pirzola yiyek dedim. La pirzola. Bunu da sacda yapak dedim. Dört parça.
Memet Usta bunlar niye kalın?
Pirzola mı? Pirzolayı dövmem ki ben. Olduğu gibi. Bak. Et dövülmez et. İşte buyurun efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bak bak. Verek mi tatlı toz biberle?
Başka bir şey katmıyoruz değil mi?
Yok, başka bir şey konmaz. Sac kavurma, sote yapmıyorum. Ye beni diyor, ye beni. Allah Allah, şunu bir süsleyeyim ya. Bak hele, bak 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 bak. Yemeğe hazır. Evet, alıyorum. Diyor bak hele ya, bak hele bak. Evet, geldi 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 geldi. Sac ekmeğe. Vallahi olmaz böyle bir şey. Peynir gibi bak. Ağlıyor peynir gibi bak.
Afiyet olsun.
Gel beraber olsun canım ciğerim.